Kardashian ailesinin bize göre hiç bitmeyen tatillerinin faturalarını kim ödüyor biliyor musunuz? Geçtiğimiz günlerde Kim Kardashian yakın bir arkadaşının podcast programına konuk oldu. Erin Foster programda Kim'e ailece yaptıkları gösterişli tatillerde faturaların nasıl ödendiğini sordu. Çünkü muhtemelen Airbnb yapıp parasını bölüşmüyorlar. Kim aslında gerçek bir tatile çıkmadıklarını, ayrı ayrı küçük tatiller yaptıklarını söylese de meselemiz bu değil. Tatillerde planı kim ortaya atarsa işleri o hallediyormuş. Örneğin Kim Dominik'e gitmek istiyorum, kim gelmek ister diye sorduğunda ev işini öncesinde halletmiş oluyormuş. Çünkü Kim'in programı genellikle öncesinde kesinleşiyor ve kimin geleceğine bakmaksızın her şeyi ödüyormuş. Keza Khloe de bir seyahat planlamışsa, eğer Kim de kabul ettiyse masrafları Khloe öncesinde ödemiş oluyormuş. Yani Kardashian ailesinde işler teklifi kim getirdiyse onun ödediği bir sistemle yürüyormuş. Diyor ve günün teşekkürünü Allah önce sağlık, 5 dakika sonra da para versin diyen dışilere gönderiyoruz.